1 Eylül'de sezonumuz Allah'a şükür olsun palamut bu sene çok bol geçti. Allah izin verirse Ocak'tan sonra da balıkçı arkadaşlarımız faaliyetlerini hamsi ve istavrit tutarak geçirecekler. İnşallah ki vatandaşlarımız uygun ve taze balık yemeye devam edecekler. Şimdi havaların serinlemesiyle ve denizin soğumasıyla hamsi balığı biraz daha yağlanmış olacak. Izgaraları söndürmüş olacak. İnşallah dediğim gibi vatandaşlarımız günlük taze balık yemeye devam edecekler.
Bu sene Allah dualarımızı kabul etti. Çok bereketli bir palamutçuluk oldu. Palamutçuluk bereketli ama palamut torik çok olduğu için dişli balık, büyük balık küçük balığı yutar diye, yer diye gerçekten de öyle oldu. İnce balık bu sefer az oldu. Hamsi ile istavrit palamutla toruya yem oldu. Marmara'da çok az bir hamsi var. İstavrit yok gibi diyebiliriz. Fakat Karadeniz'de bir ışık gözükmeye başladı balıkçı camiası için. Karadeniz hamsisi bazı kıyı kesimlerinde istavrit avlamaya başladılar. Burada birkaç arkadaşlarımız Karadeniz'e gittiler. Biz de yeni yılda herhalde vira bismillah deyip Karadeniz'e biz de gideceğiz eğer böyle Marmara böyle devam ederse. Şimdilik durumlar böyle. Ama daha ilerideki zamanlarda biraz daha havalar soğuduğunda coma eteklerinde, kuyularda hamsi de olabilir, Marmara'dan da olabilir. Kar suyu kulağına yedi dediğimiz dönemlerde Marmara'da da olabilir ama Marmara'nın hamsisi biraz daha inceli. Tabii kurtarıyor, yasal içerisinde olan bir hamsi ama şu anda Karadeniz ince balık için daha bereketli gözüküyor.